Nehir Kardeşler. Uzak uzak bir yerde masmavi suları olan bir göl varmış. Suyu çok güzel ve berrak olan bu gölün adı Göl Ana'ymış. Göl Ana'nın suları tepesinde bulunan şelaleden dökülürmüş. Bu sular çevredeki ağaçları, çiçekleri beslermiş. Çeşitli kollara ayrılarak başka başka yerlere doğru akarmış. İşte bu su kollarından ikisi kardeşmiş. Nehir kardeşler birbirlerini çok sevdikleri için yan yana akarlarmış. Birbirleriyle sohbet ederek yollarına neşeyle devam ederlermiş. Fakat bir gün kardeşlerden biri daha yavaş akmaya başlamış. Çünkü önüne iri bir kaya çıkmış. Kayayı geçerek aktığı için kardeşine yetişmekte zorlanıyormuş. En sonunda şırıl şırıl konuşmaya başlamış. "Kardeşim, önüme kocaman bir kaya çıktı. Bu yüzden sana yetişemiyorum. Ne yapacağım şimdi?" demiş. Kardeşi bu duruma çok üzülmüş. Hemen bu soruna çözüm yolu aramış. Aklına bir fikir gelmiş. Kardeşine dönerek "Bütün kuvvetinle hızlıca akmaya başla. Belki o kayayı yerinden oynatırsın, eski haline dönersin" demiş. Kardeşi cevap vermiş. "Peki, bir deneyeyim kardeşim" demiş. Nehir kardeşinin dediğini yaparak olabildiğince hızlı bir şekilde akmaya başlamış. Bir süre sonra kaya yerinden oynayarak suyun üstünden çekilmiş. İki kardeş yeniden neşe içinde akarak yollarına devam etmişler. Çeşit çeşit hayvanlar bu nehirden su içerlermiş. Bazı insanlar da bu güzel nehirlerin suyunu çok beğenirlermiş ve kana kana içerlermiş. Ama bazı insanlar ise bu nehirlere çöp atarlarmış. O zaman nehir kardeşler hasta olup üzülürmüş. Bazı insanlar da nehir sularındaki çöpleri toplarlarmış. Bu duruma nehirler çok sevinirmiş. Nehir kardeşler gittikleri yerlere güzel sular taşıdığı için bütün canlılar onları çok severmiş. Ağaçlar ve çiçekler nehir kardeşlere sık sık teşekkür edermiş. İki kardeş nehir etrafa gülücükler atarak coşkulu coşkulu yolunda akarmış. Ancak günlerden bir gün nehir kardeşler aniden hızlanmaya başlamış. İkisi de ne olduğunu anlayamamış. İstemeden hızlıca akmışlar, akmışlar, akmışlar. İkisi de çok korkuyormuş. Kardeşlerden biri, "Neden bu kadar hızlı akıyoruz anlayamıyorum" demiş. Sonunda bir şelaleden aşağıya şırıl şırıl dökülmeye başlamışlar. Ardından yine hızlıca akmaya devam etmişler. Yolun sonuna geldiklerinde gördüklerine inanamamışlar. Geldikleri yer sonu gözükmeyen çok büyük bir denizmiş. İşte o gün bugündür iki nehir kardeş Göl Ana'dan başlayarak bu uzun ve keyifli yolculuğu yapmaya, şelaleden dökülerek denize akmaya devam etmişler.